İyi akşamlar. Merhabalar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? Gününüz güzel geçmiştir. Umarım beni her nereden izliyorsanız tüm günleriniz bundan sonra çok çok güzel geçsin. Sevgilerimi iletiyorum. Çok farklı şehirlerden izleyenler var. Hatta farklı ülkelerden izleyenler de var. Herkese kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız. Umarım böyle küçük de olsa bir ışık oluyorumdur size sürecinizde. Zorlu süreçleri yaşayan çok fazla arkadaşım var biliyorum. Allah'ım süreçlerinizi kolaylaştırsın bu arada. Evet, şimdi konu sabah açılım yaptım. Netleştirmek adına akşam tekrardan soracağız. Detaylar versin bize ve tabii ki tavsiyelerimizi alacağız. Hazırsanız başlayalım anlık enerji okuması. Herhangi bir zaman diliminde denk gelebilirsiniz yine. O anın enerjisi olarak alıp kabul edebilirsiniz. Yine sabah ayrı kişi için, akşamı da ayrı kişi için izleyebilirsiniz. O şekilde yapan arkadaşlarım da var. Hani aklınızda birden çok kişi vardır. Neden olmasın? Yani evet. Lenormand destemi aldım. Bakalım şu an, tam şu an ne durumda? Aklınızda olan, kalbinizde olan o kişi ya da niyetinizde olan. Çünkü bazen benim kalbimde değil o kişi, sadece sürecini merak ediyorum. Bana çok yanlışlar yaptı, beni çok üzdü. Ne durumda diye merak ediyorum diye girenler de var açılıma. Niyetiniz niyetimdir, onu da hatırlatayım. Hadi bakalım. Baykuş, kuyu, kırbaç, yılan, bahçeler. Yılanın enerjisini alın istemiyorum. Görünsün istemiyorum. Hemen üstü kapansın. Şimdi önce yorumlayacağım. Ondan sonra o yılan kartının üstündeki enerjiyi de kartı da açacağım. Sevgili arkadaşlarım, bu kişi şu an acı çekiyor ya. Yani ister fiziksel acı bazen olabilir değil mi? Küçük kazalar geçirebiliriz. Allah korusun, kimseye öyle bir şey temenni etmeyiz. Ama daha çok ruhsal bir acı var. Böyle çok değişik istekler var. Arzuları var içinde, fakat bunların sanki hepsini derinlere atmak zorunda kalmış. Pek çoğunu gerçekleştirememiş ve bu durumdan büyük büyük Acılar çekiyor ve bu isteklerinin karşısında hep düşmanlık görmüş ya da birilerinden sanki birisiyle buluşacakken araya düşmanlıklar girmiş veya araya diğer kişiler girmiş. O buluşmak istediği kişiyle ilgili, haberleşmek istediği kişiyle ilgili arasını bozan, nifak sokan birileri araya girmiş. Bundan dolayı çok acı çekiyor. Yani bir buluşma gerçekleşecekmiş, gerçekleşememiş. Ya da niyetinde böyle bir durum varmış, haber gönderecekmiş. Ya haber gönderilmiş, red cevabı alınmış ya da o haber gönderilmeden araya başka engeller girmiş ve o buluşma gerçekleşememiş. Bazen de buluşma gerçekleşmiştir fakat kötü bitmiştir. Ve çok acı çekiyor. Bu hırslanmış sanki bu düşman kimse, tehlikeli bir enerji var. Bu durum çok acı veriyor fakat hiç kimseye de bu durumu belli etmemeye çalışıyor. Bazen bu kuyu kartını görünce şey aklıma gelir benim. O hissiyatı verir. Gönül yarası, derin bir gönül yarası. Film vardı değil mi? Çok güzel Gönül Yarası filmi. Evet, ya, yanlış da hatırlıyor olabilirim ama öyle bir konu sanki hissettirir bana. Kimsenin bilmediği, derinlere attığı bir durum var. Ay evet. İstediği haber alamamış veya bu bakın çok net bir buluşma, haberleşme isteği var. Şu yılanı kapatacağım. Fakat bu haber, bu buluşma gerçekleşememiş. Araya bir ciddi bir tehlikeli bir kişi girmiş. Veya bu buluşma taraflardan kötü bitmiş. Ama bir mesaj alabilirsiniz. Birilerine haber göndermek, mesajlaşmak, buluşmak, böyle bir istek var. Ya da şu an acı çeken birisi var. Ayrılık acısı, işte gönül yarası var. Bundan kurtulmak için karşı tarafla haberleşmesi gerekiyor. Karşı tarafla buluşması gerekiyor. Sebebini, ayrılık sebebini veya işte uzaklaşma sebebini anlatması gerekiyor. Asıl sorun olan konuyu anlatması gerekiyor. Bununla ilgili bir durumdan bahsediyor. Değişik verdi. Evet, sizinle ilgili. Burası da sizinle bağlantılı olma ihtimali yüksek. Fakat direkt sadece beni izleyen arkadaşımla ilgili anlık tam olarak onunla ilgili ne durumdasın? Romantik bir beyefendi var burada. Erkek izleyicilerim hanımefendi gibi çiçeği elinde bekliyor. Bir teklif düşünüyor. Deste altında geldi.
Ay şu kart da böyle kaydı, kaçmak istedi. Ah! Siz mi kaçıyorsunuz ondan özellikle dişli arkadaşlarım. Siz de aslında karşılıklı bir teklif bekleme durumu var. Bakar mısınız? Bu kart da hareketlendi. İki tarafta birbirinden sırt dönmüş sanki. Dişil teklif bekliyor. Eril de teklif etmiyor ama oturuyor eril enerji nedense. Evet. Haber geliyor ya. Yani burada bir haber var anlık enerjide. Haber alabilirsiniz, iletişim alabilirsiniz bu kişiden. Hem de çok hızlı haberler. Burada da mektup kartı vardı. Bakın. Yılan, evet zaten ters çevirmiştik yılanı. Şöyle tutalım. Güzel enerjilerini alın. İçinize çekin. Bakın. Güzel haberler. Yazılı bir iletişim olma ihtimali de kuvvetli. Evet, köprü. Kara bulutları kaldır aradan formatı var burada. Bir ayı olsa da. Ya sevgili arkadaşlarım, şurası çok güzel dedim. Artık aranızdaki bulutları, sisleri ortadan kaldırmak istiyor. Yoksa diğer türlü çok acı çekiyor. Ve haberleşmek, haber. Bakın burada da bir elinde kağıt var. Burada da mektup var. Haber almak istiyor. Haberleşmek istiyor. Aranızdaki köprüleri onarmak istiyor. Bu ne demek istediğimi sabaha da izleyebilirsiniz. Ve burada artık şu buzları çözmek istiyor. Kara bulutları aradan kaldırmak istiyor. Her şey aydınlansın, güneş doğsun istiyor. Ve burada bu maske kartı niye geldi? Yani buraya kart almak zorundayım. Beni çok çok güzel geldi. Niye böyle? Ben maskelerden çıkalım anlamında aldım ama yani Sevgili arkadaşlarım, burada çok büyük engeller var ise, aşılması zor engeller, uzak mesafe engeli, bundan dolayı çok maske takılmış olabilir. Yani istediği gibi duygularını anlatmamış olabilir. Bir buluşma gerçekleşecekti, gerçekleşmemiş. İşte buradaki dağ, buradaki yılan olabilir. Büyük bir engel. Fakat şu an sağlam bir, yani artık çapa atmak nedir? Başka yere gitmemek. Orada stabil kalmaktır. Bundan bahsediyor. Güzel. Şimdi öncesi sonrası yine bir dediğim gibi tarih baz alabilirsiniz. Bir zaman sizin için önemli olan bir zaman. Sabah enerjisinde de söylemiştim. Şu an ne düşünüyor? Tekrar söyleyeyim, bir sene öncesi de olabilir. Bir hafta öncesi de olabilir. Bir ay öncesi de olabilir. 3 sene öncesi bile olabilir. Bazen olabiliyor. Evli olanlar veya süreci çok uzun sürenler, ex partner durumunda olanlar, merak edenler olabilir. Değişen fikirleri. Evet, neler değişmiş?
Evet, baz aldığınız o zamanda ne düşünüyormuş? İmparator, saygı. Kılıç dörtlüsü, öfke. Kupa altılısı, kupa şövalyesi, kupa dörtlüsü. Bakın bu destede ben sabah da söylemiştim, önceki açılımlarda söylemiştim. Bazı kartlarda iki tane var. Hani belki destenin özelliği budur, belki o şekilde basıldı ama ben bunu şöyle söylemiştim. Yani nasıl geldiyse öyle kabul ediyorum. Boş kartlar haricinde demek ki bana enerjisi bu şekilde bu destenin gibisinden. Geçmiş, çok ciddi bir geçmiş konusu varmış. Yani sizinle bu hangi tarihi baz aldıysanız o zamanlarda geçmişine çok fazla takılı birisi var. Geçmişteki hangi konuya? Aşkla ilgili konulara, romantizmle ilgili konulara takıntılı, sıkıntılı bir süreci olmuş olabilir. Yani baz aldığınız bu tarihte bir geçmiş konusu, sürekli geçmişe dalma, size odaklanamama, ilişkinize odaklanamama veya belki ilk karşılaştığınız anda anı baz aldınız. O zamanlarda geçmişinde başka bir konu olabilir. Bu konular bakın double geldi. Geçmiş konusundan bahsediyor ve geçmişteki kırgınlıklar, aşkla ilgili hayal kırıklıkları veya aşka bakış açısı, bazıları için konfor alanından çıkmak istememe. Aşk demek sorumluluk demek, aşk demek zayıflık demek, aşk demek bağlanmak demek. Özgürlüğüne düşkün birisi olabilir. Bu konular odak noktasında olmuş. Burada bakın güç dengeler açısından çok güçlü bir enerjiymiş. Yani ilişkiyi ya da aranızdaki süreci kontrol etme durumunda olan birisi. Ya gerçekten baskın kişi o idi ya da böyle bir potansiyel. Yani ben kontrol edersem, bana saygı duyulursa bu ilişki devam eder. Veya benim koşullarıma saygı duyulursa. <clears throat> Nedir o koşulları? İşte ben bağlanmak istemem. Şu an yakın zamanda işte adı koyulsun istemem belki de. Ya da benim kurallarım, benim koşullarım.
mantığı varmış. Sizinle ilgili böyle bir mantık çalıştırmış. Yani bana saygı göstermezsen ben tavrımı koyarım. Benim istediğim, benim koşullarım mantığında çalışmış birisi var. Ve bakın burada ara ara iniş çıkışlar, eğer dediğim gibi bu kişiyi anlamakta zorluk çekmiş olabilirsiniz. Birden öfke krizleri, birden geri çekilmeler, birden sessizliğe gömülme, haber alamama ya da öfkeli geri dönüşler. Yani ruh hali çok sağlıklı gelmemiş size veya bu tarz değişik tavırlar göstermiş. Yani gergin enerjiler ve kendi bildiğini okuma enerjisinde olmuş. Bu kişi de düşüncelerinde böyle bir düşünce içine girmiş. Belirsiz, iniş çıkışlı bir ilişki tipiniz olmuş olabilir. Veya şöyle bir şey var, geçmişte yani değişen fikirleri dedim ya. Öncesinde sizin üzerinize kontrole sahipmiş bu kişi. O hangi tarihi baz aldıysanız. Siz onunla, ne olursa olsun arada işte gergin zamanlar olsa bile gergin yani ilişkinin gidişatını o belirlemiş. Veya aranızdaki süreci, ilişkiniz olmasa bile öyle yazıyorsunuz ya, aranızdaki sürecin gidişatını o belirlemiş. Kontrol onda olmuş. Bundan bahsediyor ve bakın hep bir özlem. Geçmişe özlem, geçmişi kucaklamak, geçmişe özlem. Kupa altılısı da geçmiş kartı. Bir türlü ondan özgürleşememiş. Yani sizi baymak dediğimiz bir şey vardır ya, baydırmak, böyle artık bıktırmak, yıldırmak. O geçmişinde her ne yaşandıysa veya belki bu aldığınız tarih çok uzun bir geçmişiniz vardır. Başladığı ilişkiniz, aranızdaki süreci başladığınız zamandan sonraki bir zamanı baz aldınız. Sürekli aynı şeyler dile gelmiş. Aynı konular temcit pilavı gibi öne sürülmüş. Veya kopamadığı geçmişinde birisi, bir konu. Burada bu konudan özgürleşmek, bir türlü özgürleşememiş. Sanki böyle ya da inanç kendi gözünde büyüttüğü, mükemmel aşk, mükemmel sevgi. Ama ben burada bu uymayanlar almasın, geçmişinde sanki unutamadığı birisi var. Ve onunla sizi kıyaslamış sanki hep. Bazen de bu başkalarının ilişkisiyle sizin ilişkinizi kıyaslamak gibi olabilir. Ama en önemli şeylerden birisi hep kontrolü kendi elinde olduğunu hissetmiş bu kişi. Yani sizinle ilişkisinde sorunlar yaşanmış, geçmiş konular hep devreye girmiş, kıskançlık olmuş olabilir, gerçekten olmayan birisini kıskanma durumu bile olabilir. Geçmiş konular yüzünden sıkıntı yaşamışsınız ve bu kişi yani duygularını bir türlü Size yansıtmamış. Yansıtsa bile o geçmiş konusu her neyse sizin de olabilir. Karşı tarafında aranıza girmiş. Bir aile etkisi bile olabilir. Çok enteresan. Buraya bir kupa kralı. Ya da hayatlarınızda başka birisi vardır. Gerçek anlamda o konu sürekli sıkıntı olmuştur. Ama bu kişinin duygularını size karşı sevgisini, duygusunu vermesinde engel oluşturmuş bu konu. Evet, devam edelim. Şu an, bu akşam veya akşam enerjisiyle evet, bir tanesi ters döndü. Huzur istiyorum diyor. Ayrıysanız huzursuz bu an, şu anda bu kişi. Ya böyle bir hacklenme durumu son açılımlarda çok fazla geliyor. Çalınması, sevginin çalınması, sizin çalınmanız, başkasının sizi elinden alması veya sevginin çalınması, sevgiyi kaybetme. Biraz hırsızlıktır. Bu kişi hırsızlık derken fiziksel bildiğimiz anlamda değil, duygu hırsızlığıdır. Sorumluluktan kaçıp duygu çalma durumundan da bahsedebiliriz. Buraya bir kart daha alayım, ne demek istemiş. Duygu çalınmış, kaçmış birisi. Siz mi terk ettiniz? Duygu hırsızı olarak sizi adlandırıyor eğer o durumda olan sizseniz. Beni hackledin diyor. Duygularımı hackledin diyor. Ama şu kartı attı bakın, huzur istiyor. Huzur için planlar, huzur içinde olmak için, sizinle uyum içinde olmak için şu an zaman kısıtlı, bir an önce o fırsatı yakalaması gerekiyor. Fırsat kaçtı kaçıyor. Zaman doluyor. Bakın şeyin içinde ağaç var. Köklü bir sürece girmek için sizi birisi çalmış ya da siz onun duygularını çalmışsınız. Artık gittiniz ama aslında duygularınız varken gittiniz veya burada bir terk etme durumu var. Bir an önce zaman azalıyor. Bir an önce el atması gerekiyor. Bir an önce o şansı kaybetmeden o şansı, o fırsatı yakalaması gerekiyor. Şu an düşüncesi bu. Bir kaybetme endişesi var.
Ya da çünkü seninle huzur istiyorum. Bununla ilgili planlar yapıyor bakın. Plan program yapıyor. Şu anki planlarım seninle huzur içinde, uyum içinde olmak. Sağlam bir birliktelik diyor bakın. Planlarım bu yönde diyor. Ve <coughs> gelecek planları yapıyorum. Şurada kaçmış ya öncesinde. Şu an seninle gelecek planları yapıyorum. Seni çok istiyorum, çok arzuluyorum. Her an yanımda ol istiyorum. Her an beraber olalım istiyorum. Dokunmak istiyorum, sarılmak istiyorum. Sen, huzur istiyorum, yanımda ol istiyorum. Sen yokken huzurum yok. Ve seninle bakın Tılsım Prensi. Burada bir adımlaşma. Aslında prens adımına bakmayın. Bu bir kupa kralı var. Zirveyi görmek istiyorum. Küçük bir adımla artık hani çok üzüldük, çok kırıldık. Aramızdaki süreç tamamlansın istiyorum. Aramızdaki bağlantıyı güçlendirmek istiyorum. En güçlü hale getirmek istiyorum. Yani bir konudan özgürleşmek durumu da var. Ailevi bir konu olabilir. İşte konfor alanından çıkma konusu da olabilir. Özgürleşip bu bağlantıyı tekrardan kurmak istiyorum dedi. Ve şurada dediğim gibi evet, sorumluluktan kaçtığım için, belki de bu sorumluluğu almadığım için seni benden çaldılar. Ya da biliyorum ki sen hala bendesin, gitmek zorunda kaldın. Sanki bu sorumluluğu artık almak istiyor. Veya siz bu ağır bir yük, siz onun duygularını çaldınız, gittiniz. Bu yükten kurtulması gerekiyor. Kurtulması için de şuradaki kendine düşen, zaman da daralmış, gerekenleri yapması gerekiyor diyeyim. Şimdi tavsiyeler alacağız tabii ki. Rumi neredesin? Bulabilirsem sevgili arkadaşlarım. Heh, buldum. Rumi'den almak istedim. Odaklanın aklınızdaki kişiye. İhtiyacınız olan tavsiye gelsin size kolektif adına ama ikiye ayırıyorum biliyorsunuz. Siz ne niyetteyseniz benim niyetim de odur sevgili arkadaşlarım. İçiniz rahat olsun. Birinci grup aklınızdaki kişi ve siz. İkinci grup aklınızdaki kişi ve siz. Grubunuzu seçmişsinizdir diye düşünüyorum. Dinarların altılısı. Yakut sevdiklerinizin sadakası, cömert olmak, maddiyatla ilgili bir sorunu çözmek ve artık size karşı açık enerjilerde olmak. Kapalı enerjilerden çıkmak, bolluk bereket içinde olmak. Evet, çok ağır süreçler işlemiş ama somut anlamda cömert olacak. Bunu hissedeceksiniz. Altılı bir vakitte. Size tavsiye kılıçların dörtlüsü. İlahi bütünlükte kaybolmak doğanın ruhundadır. Şu an bir sessizlik olabilir. Pasiflik olabilir. Sevgili arkadaşlarım, bazen bu durumlar bizim içsel kendimizle ilgili içsel durumumuzu anlamamızı sağlar. Daha net kendimizi görmemizi sağlar. Evet.
Ruhunuzu tanımanızı, daha iyi tanımanızı sağlar. Yani bu kişi artık aktif olmak zorunda. Siz bulunduğunuz enerjide kalabilirsiniz. Burada biraz acı enerjisi de var. Fakat bakın somut bir altılı bir vakitte, somut altılı vakit dediğinizde sevgili arkadaşlarım, tabii ki burada şey kartı, toprak kartları ağır süreçler. Fakat ben bu cömertliğin geç geleceğini düşünmüyorum. Süreçleriniz ağır gitmiş. Süreçleriniz ağır işlemiş. Yani bir ayın altısı, 6 gün, 6 hafta diyeceğim. 6 ay demeyeceğim burada. Hani 6. ay Haziran'dır. Belki Haziran'a kadar o süreçleriniz tamamlanacak. Dinar, değneklerin dokuzlusu. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi. Yani burada bir imkansız aşk durumu var. Aklınızdaki kişi yani geri duruyorsa farklı stratejiler geliştirmek zorunda. Çok farklı bir bakış açısı geliştirmek zorunda. Biraz da çok zor bir ilişki tipi. Yani hayal mi kuruyorum? Hayaller, hayatlar modu var. Biraz enerjisi düşük geldi burada. Yani şöyle düşük. Büyük sorumlulukların altına girmek gerekiyor. Farklı bir bakış açısı gerekiyor. Rüya gibi bir şey. Bu hayallerin, rüyaların gerçekleşmesi çok çaba gerektirir. Bundan bahsediyor. Size tavsiye, imparatorun başındaki taç gibi ol. Yani siz zaten imparatorun başındaki taçsınız. İmparator kartı geldi. Çok çok güçlü bir enerji. En güçlü enerji. İmparator olmuşsunuz ya da çok yakında. Hazır olun. Nisan ayına kadar imparatorluk süreciniz tamamlanacak. Güç sizde. O değnek, sihirli değnek, imparator tahtı size geçiyor sevgili arkadaşlarım. Hatta bu durum geçmiş bile. Yani ateş enerjisi vardır, hızlıdır. Ama Nisan ayına kadar yani en güçlü sizsiniz. Yani burada sadece bu kişiyle ilgili değil. Hayatla ilgili. Hayatın kontrolünü elinize almakla ilgili. Ama ego yapmayın. Çok güçlü bir enerji geliyor size. Gücünüzü iyi yönde kullanın. Bolluk, bereket enerjisi. Ne diyelim, hakkınıza hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.